İşte o gün o robotla bir meydan okumaya girdik. 3 kişiyle beni yenersen, yani beni de sayarsak 3 kişi oluyor. 100 milyon dolar vereceğini söyledi bana. Ben de diğer 2 kişi olarak sizi çağırdım. E tamam, nerede? Şu ileride de aman diyeyim sonumuz kırmızı kerevat gibi olmasın. Oğlum bak, yapacağın şakayı... Böyle şaka mı olur ya? O da bizim arkadaşımız da, tamam lan. Tamam lan. Ben o anlamda söylemek istemedim. Abi kes lan sesini. O da arkadaşımız da, sen onunla dalga geçiyorsun. Neyse önden sen git o zaman. Tamam siz arkamdan gelin, sonradan gelmeyin. Bana bir şey olursa gelin ama. Salak, ben sana 3 kişiyle gel demiştim. Malı yenmek çok kolay oldu. Dur ya, bu çok kolay. İyileştireyim biz şu salağı. Lan ne vuruyorsun hemen gelir gelmez. Vururum, ne yapayım? Allah Allah. Amacımız dövüşmek değil miydi? Hem ben sana 3 kişiyle geldim. Lan yanlış yere sıktım yanlışlıkla. Biz de gidelim artık. Bu arada oğlum yaralanmış lan, acil gitmemiz lazım. Hop. Sen beni mi döveceksin beyaz tipli? Demek ki bana sürpriz yapmak için o 3 kişiyi geriye, o 2 kişiyi geri saklamış ha. Oğlum bir dakika. Silahımla oynama lan. Oğlum silah düşüreceğim. Has. Geri zekalı, silahsız ne yapacaksın şimdi? Bilmem ne yapacağım. Seni döveceğim herhalde. Ha döversin aynen. Şu kafanı bir... İyi oldu. Dur o zaman şunu da iyileştirelim hazır gelmişken. Adam domatese dönüştü ya. Neyse kafamda taşıyayım. Kafasını sonradan düzeltiriz. Şunu da yanımıza da alalım da lazım olur. Gel bakayım. Aa, bunun özelliği bitmiş zaten. 3 hak varmış ya da 4, tam bakmadım o sayıya. Kanka o şeyi alsaydın ya yeni. Alamadım ya oğlum. Zaten hakkı bitmişti yani, alsak ne işe yarayacak. Hakkı bitiyor mu lan artık? Bazılarında bitiyormuş. Şöyle üretmişler. Oğlum bacaklarımı kırdım ama bir şey olmaz. Düzelir az sonra. Hop ben de iniyorum aşağı.
İkimiz de şu an diyecek bir şey bulamıyoruz değil mi? Çünkü bu sahneye alışık değilsin. Evet, alışık değilim. Evet, şu an rüya gördüğümü varsayıyorum. Rüya değil oğlum, gerçek ne rüyası? Geri zekalı uyan ya. Neyse sen uyana kadar ben geberdim. Sakın düşündüğüm şeyi yapma. Yaparsam ne olur? Bak hayır hayır. Ulan senin... Bana küfür ediyorsun. Allah Allah, sen de öldü zaten şu anda. Bir de içinde hiçbir üzülme yok. Üzüldüm bu arada da şu an sizin yanınızda ağlamak istemiyorum. Oğlum bu ölmüyor lan. Şimdi görürsünüz oğlum siz ölmek neymiş.